Vallahi ben uyuyorum ama başkaları uymuyor. Çoğu da uymuyor. Yani bilhassa ne bileyim hani toplu namazlar, efendim toplu taziyeler. Bunlar hep hastalığın şeyi.
Genelde düğünlerde de vaka.
Evet, düğünlerde tabii düğünlerde hepsinde oluyor bu. Ya olmasa iyi ama yapıyorlar. Ne yapalım?
Peki bulunmak istersiniz?
Vallahi herkes kendi tedbirini alırsa eğer her şey daha iyiye gider ama tablo kötü bir tablo. Adıyaman açısından hem bizi insanlarımız biraz bilinçsiz gösteriyor tüm Türkiye'ye. Bunun önlemini almak gerekiyor. Herkesin maske, dezenfektan, eldiven tedbirini alması gerekiyor ama bugün merkezi çıkıp baktığımız zaman insanların çoğunda maske, dezenfektan yok. Bu da doğal olarak vaka sayısını, virüs etkisini arttırıyor Adıyaman'da.
Adıyaman'da bilindiği gibi son günlerde hem taziye hem de hasta ziyaretleri ve üzerine de bayram ziyaretleri eklenince koronavirüs vakaları arttı. Bunu ilin yetkilileri de söylüyor. Sık sık açıklamalarında bulunuyorlar vakalarla ilgili. Biz sosyal mesafe kuralına uymazsak, maskelerimizi takmazsak biz de bu vakaların artışına sebep oluruz.
Bu resmi araba.
Pandemi sürecindeki ilk 3 aydaki hasta sayılarımızı kontrol altında olmasıyla beraber özellikle son süreçte kısıtlamalara ve bakanlığın önerilerine dikkat etmediğimizde hasta sayılarının hızlıca arttığına şahit olduk. Şu anda hastanemizde geçmiş döneme göre daha fazla hasta takip ediyoruz ve bu hastalara sağlık hizmeti vermeye çalışıyoruz. Süreçte hasta sayısı artış hızı bu şekilde devam eder ise sağlık hizmetlerinde aksamalara yol açma ihtimali olabilir. Bu nedenle vatandaşlarımızın hepsinin maske takmasını istiyoruz. Sosyal mesafeye dikkat etmelerini istiyoruz. El hijyeni konusunda dikkat etmelerini istiyoruz.